Gauri'ye ne oldu? Yaralandı mı?
Hayır hayır, endişe edecek bir şey yok. O cesur bir prenses. Ona bir şey olmaz.
Gauri'miz gerçekten çok cesur. Öyle değil mi? Ona bir şey olmaz babası.
Yara bandını da yapıştırdım mı tamamdır.
Söyle bakalım, büyük babaannen yiyecek olarak sana ne versin? Hı?
Oo.
Acaba bunu kim yiyecek?
Ah, ben yiyeceğim.
Aa, hayır hayır hayır, babana vermeyeceğim. Bunu kim yiyecek? <laughs>
Kötü bir şey olduğunda hepimiz burada Gauri'nin yanındayız. Ama zavallı Rişna, ona ve annesine yardım eden kimse yok.
Hiç anlamıyorum. Seni ne zaman onunla tanıştırmaya götürsem hemen ortadan kayboluyor anne.
<laughs> Önemli değil Rişna. Sen sakın üzülme. Onunla başka bir zaman tanışırız. Hı?
Anne, bana babamın adresini verir misin? Hemen gidip onu getireyim. Şimdi ona ihtiyacımız var. Bana adresini ver, ben de gidip getireyim. Hadi anne, versene.
Aslında babanın ve kız kardeşinin nerede olduğunu biliyorum ben. Ama seni götüremem. Keşke onlarla tanışabilsen.
Hadi anne, söyle.
Rişna, adresi bende yok canım. Eğer Yüce Tanrı'ya dua edersek seni babanla kesinlikle buluşturacaktır. Biliyorsun, ne zaman Yüce Tanrı'ya içtenlikle dua edersen dileğini yerine getirir.
Tamam, gidip Tanrı'ya dua edeceğim.
Bak, ona elimizden gelen her şeyi yaptık. Ama Mahua bu yaptıklarımızdan gram etkilenmedi.
Mahua'nın kızının başı belaya girmezse asla terk etmez bu köyü.
Köyün en akıllısı benim kocam. Seninle gurur duyuyorum. Kötülükte bir numarasın sen.
Gauri canım, gel hadi. Bugün yemeğini ben yedireceğim. Hı? Hadi. Otur bakalım.
Doydun mu? Gauri, sen ne yapıyorsun canım? Bunu yapmamalısın. Değil mi? Gauri! Gauri, bunu neden yapıyorsun canım?
Bunu ben yapmadım. Sen yaptın.
Lütfen. Tamam, özür dilerim Gauri.
Bu gürültü de ne böyle?
Canım, özür dilerim ama yemeği böyle atma, tamam mı?
Neden böyle yapıyorsun?
Gauri! Gauri!
Bırak benim kolumu. Neden böyle çekiyorsun? Bırak dedim.
Gauri! Kaçmana izin veremem. Baban her an burada olabilir. 3, 2, 1. Gauri, lütfen canım, inat etme. Tamam, babam bunu kimin yaptığını sorarsa benim attığımı söylersin. Tamam mı? Sakın üzülme. Canım, ne zaman geldin?
Baba!
Evet.
Hadi sıra sizde şimdi.
Tamam.
Tamam. Şuna bak. Bu o kadının kızı değil mi? Ha?
Rişna, sanki bir çocuk değil, bir canavara benziyor.
Hadi tutun onu.
Hey, ver kolunu.
Hey, bırakın beni.
Sus.
Ne yapıyorsunuz?
Sana gerçek kimliğini veriyoruz canım, tamam mı?
Bırakın. Bırakın. Hey, size bırakın dedim. Bırak.
<laughs> Senin annen utanmaz biri, öyle yazıyor. <laughs>
Rişna!
Baş belası Mahua burada yine. Ama bu sefer onu bu köyden katiyen göndereceğim.
Hayır canım, sakın ağlama. Ben senin yanındayım değil mi? Evet. Bu kadar fazla. Hepiniz küçük bir kıza böyle davrandığınız için utanın. Kızım Rishna'dan ne istiyorsunuz?
Anne, bak bunlar koluma ne yazdı.
Hayır canım, sakın ağlama. Ben senin hep hep yanındayım canım. Ve hepiniz küçücük kızdan ne istiyorsunuz ha? Hadi gidin buradan artık.
Hadi gidelim kardeşim.
Gidelim.
Hadi gidelim.
Gidelim hadi.
Anne yeter artık. Bu köyde yaşamak istemiyorum. Bu köy çok kötü. Gidelim buradan anne. Söylesene anne, bugün bu köyden gideceğiz öyle değil mi?
Bunu Rishna'ya nasıl açıklarım? Yüce Tanrım lütfen yol göster. Çünkü ben de onun anne babasının kim olduğunu bilmiyorum. Bu yüzden onun Aryan'la görüşmesini engellemeliyim.
Lütfen ona hiçbir şey söyleme. O daha çocuk.
Kızım, bütün bunlar nedir? Nedir bütün bunlar söyle. Herkes seni çok şımarttığımı söylüyordu ve gördüğüm kadarıyla haklılar. Her yere yemek mi atıyorsun? Böyle bir şey nasıl yaparsın?
Baba, baba, benim hiçbir suçum yok. Her şeyi o yaptı.
Gauri, artık yalan da mı söylüyorsun?
Sonunda onu bir güzel azarlamasını sağladım.
Dinle kızım. Şimdi gidiyorum. Ama bir kez daha böyle bir şey yaparsan seni hiçbir zaman affetmeyeceğim.
Baba! Yüce Tanrım, beni bir an önce bu kötü anneden kurtar. Ve lütfen gerçek anneme kavuştur Tanrım.
Yüce Tanrım, Aryan'a kavuşabilecek miyim hiçbir fikrim yok. Ama buradan ayrılmadan önce lütfen bir kez olsun onları görmeme yardım et. Tanrım, evin ışıkları yanıyor. Bu Aryan ve Gauri'nin döndüğü anlamına geliyor. Rişna, sen burada bekle. Ben hemen döneceğim, tamam mı?
Hemen bir şey yapmalıyım. Mahua ile Aryan kesinlikle görüşmemeli. Aryan'ı durdurmanın tek yolu var. Başka çarem kalmadı. Hayır, hayır, burası çok yüksek. Aa, biri bana yardım etsin. Nerede? Herkes nerede? Bana yardım edin. Tanrım. Oh.
Hey, ne oldu?
Canım çok yanıyor.
Ne oldu? Nasıl düştün?
Bilmiyorum. Merdivenden inerken kaydım. Bileğimi burkmuş olmalıyım. Çok acıyor.
Kajal, gidip biraz su getir.
Hadi hadi git Tanrım. Kapının orada sürahide su var. Git de getir hadi. Hadi.
Tamam, hemen getiriyorum.
Canım çok yanıyor. Kim bilir belki de kırılmıştır ha?
Tamam. O kadar kötü değildi.
Ha?
Aryan.
Hey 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 dur! Kimsin sen?
Ben Mahua'yım. Aryan. Sen kimsin? Ben aslında Aryan ve kızım Gauri'yi görmek için geldim buraya. Annesiyim.
Mahua? Arya'nın karısı. Buraya nasıl gelir?
Lütfen hemen haber ver. Onları görmek istiyorum. Görüşmeyeli yıllar oldu.
Delirdin mi sen? Bir de eve zorla girdin. Burada öyle biri falan yok. Anladın mı? Şimdi git buradan.
O kötü üvey anne yüzünden bugün babam kalbimi kırdı. Bana inanmak istemedi. Ama o kadının her söylediğine inandı işte.
Lütfen Aryan polis teşkilatında komiserdi. Kızıyla bu evde yaşıyorlardı.
Bu umrumda bile değil. Artık burada kalmıyorlar. Anladın mı? Git hadi. Git dedim.
Lütfen beni anlamaya çalış. Beni kovamazsın.
Senin gibi kurnaz kadınları ben çok iyi tanırım. Şimdi git buradan hadi. Burası benim evim canım. Anladın mı? Şimdi git buradan yoksa korumaları çağırıp seni attırırım.
Senin evin mi?
Evet, benim evim. Hadi şimdi hemen git buradan. Hey! Evime kem gözlerine bakmaktan vazgeç. Tamam mı?
Dinle. Tamam, kesinlikle çok haklısın ama bu evi aldığın kişiyle ilgili bilgiler vardır. Telefon numarası ya da nerede olduğuyla ilgili bir şeyler biliyorsundur. Lütfen bu bilgileri bana ver. Sana minnettar kalırım lütfen.
Ne dediğimi duymadın mı? Hadi yıkıl karşımdan.
Tanrım, bu ne cüret?
Ha, özür dilerim. Bak inan bilerek olmadı bu. Farkına varmadım.
Çık dışarı. Yoksa polisi arayıp seni şikayet edeceğim. Anladın mı? Git buradan hadi.
Aryan, Gauri ve diğerlerini alıp nereye götürdü?
Şimdi biraz dinlen. Ben gidip Gauri'ye bakacağım.
Tamam. Teşekkür ederim. Aa, bu evdeki hizmetçiler bir anda nereye kayboldu bilmiyorum.
Bugün tam 5 yıl oldu. Evin ışıklarını açık görünce Tanrı'nın cezama son verdiğini zannettim. Bu sınavdan geçtiğimi düşündüm. Ama hayır. Yine bu acıyı çekmek zorundayım. Hem de ailemden uzakta.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.